Bu sene geç kaldım, yetiştiremedim. Bunu ben normalde alıyorum arkaya, kireçliyorum, üstünü kapatıyorum. Kimi bir açıp bir de verdiydim. Toprağımı biber patlıcan şey gibi oluyor. Abi böyle de çok güzel ama ya.
Kıymetli dostlar, bugün yine bir dostumla beraberim. Çiftçi dostu, sağlık personeli Ali Yamak.
Yamak. Evet.
Evet. Ali abimiz aslen Trabzon.
Rizeliyim.
Rizeli misin?
Evet, Rizeliyim.
Niye Trabzon'a aslan olmuyor mu?
Olur. Niye olmasın, o da bizden ya.
<laughs> Şimdi Trabzon'da Rize pek şey yapmaz.
Hepsi bizden. Yok, yok, hiç fark etmez. Hepsi bizden.
Şimdi evet, Rizeli Ali Bey'le beraberim ama nerede? Bulancak'ta. Bulancak eniştesi olmuş.
Maden köyü.
Damatı tabii buraya yerleşmiş. Maşallah kendisi güzel bir malikane de yapmış. Rabbim nasip etmiş.
Allah herkese versin.
Şu güzide evimizde gösterebilir misin sevgili dostum? Kıymetli dostlar, Ali Bey'in bulunduğu arazi konumu gerçekten yaşamaya değer. Ben Ali abimizin yanında olsam burada bundan sonra şu masada sürekli çay yudumlarım.
Şimdi normalde hep 4-5 ay burada kalıyoruz ama şimdi kızımız okuduğu için mecbur çarşıda kalıyoruz.
Evet. Şimdi Ali abimizin tabii yaşamsal koşulları, bazı sebepleri var şehir merkezinde kalması.
Başka yolumuz olmuyor.
Bu herkesin doğal hakkı. Ali abimizi tanıtmak isterken değerli arkadaşlar bir yönünü daha belirteyim. Sağlıkçı olması bir yana, bir de ne biliyor musun? Gerçek çiftçi. Gerçekten toprağı seven, gerçekten bitkiyi seven, toprağın dilinden anlamaya çalışan, bitkinin dilinden anlamaya çalışan, onlarla konuşmaya gayret eden bir dostumuz. Ben kendisini kutluyorum. Geçen yıl benimle tanıştığında biraz geç kalmıştık ama yine de bahara yakın mı kullanmaya başladık Ali Bey?
Sağ olasın. Evet. Şubat'ta başladım ben.
Bak Şubat'ta.
Evet.
Şubat'ta başladık.
5 kez attım. 5 kez.
Oraya geleceğim. Arazide geleceğim oraya.
Evet.
Şimdi araziye gideceğim. Burada kendisini kutluyorum. İşte bizim bu fındık zurufunu şu anda bir başkaları gibi yakmıyor.
Yok. Tarlama koyuyorum.
Çöpe atmıyor. Bununla ne yapıyor biliyor musun bu Ali Bey? Bununla çok güzel domates, patlıcan yetiştiriyor.
Domates, patlıcan. Evet.
Sebze yetiştiriyor. Tabii ki biz fındık dibine de koyun diyoruz ama sebze de çok önemli burada. Damak zevkini biliyor Ali Bey. Arkadaşlar ben şimdi bu çalışmaların karşılığını fındık bahçesine taşıyacağım sizlere. Fındık bahçesinde acaba Ali Bey ne kazandı, ne kazandırdık? AYSA Organik olarak.
Dur gideceğiz abi.
Ancak
Şimdi ben sana girişte var ya, girişte bir şeyi fark ettim. Ben hatta arkadaşa dedim ki herhalde burası Ali Bey'in yeri. Ve bugün aralığın 3'ü.
şimdi ben şeyde kazıyorum ocakta yetiştiremiyorum.
Nerede Leonardo neyi kullanıyorsun?
Kazamıyorum. İleride kullanıyorum. Daha bunda yapmadım.
Gel bakayım abi.
Daha bunda yapmadım. Daha bunda girmeden işte. Ha, yüzüme başladım işte. Yarın demek sonra girdim. İşaret koydum.
Çok güzel. İşaret de koyuyorsun.
Atlıyorum yoksa.
Evet gel bakayım gel. Gel. Gel.
Benim burada sulama çok oldu. Şimdi ancak biraz düzeldi. 3-4 senedir. Yani vurmak çok yapıyorum.
Şimdi abi bir şey onu geleceğim o konuyu. Ben burada kıymetli çiftçi arkadaşlarıma bir konuyu dile getirmek istiyorum. Bakayım. Ay, ay. Abi hangi firmanın malını kullanıyorsun ya?
AYSA Organik kullanıyoruz.
<laughs> Evet arkadaşlar.
Ve Leonardo çok güzel, çok memnun kaldım bu sefer.
Bak AYSA Organik. İkinci yılına başladı abimiz.
Evet.
Kıymetli dostlar. Burada problem vardı. Ben öyle biraz estantane olsun diye bunu böyle yaptım. Gel bakayım abi. Abi Ali Bey sabah saat 8, akşam saat 5 aralığında memur. 5'ten sonra işçi.
İşçi. Evet.
Çiftçi.
Evet.
Hafta sonu işçi.
Çiftçi. Evet.
Evet, hafta sonu da çiftçi. Olsun, öyle olsun. Şimdi kıymetli dostlar. Bu toprağımız çok sıkı bir toprak.
Evet. Kırmızı.
Ali Bey'in bayağı sıkıntısı vardı. Dallarımız kuruydu. Kök çalışmıyordu.
Evet, çalışmıyor. Çok doldurmuşsun.
Ali abi, Aysa Organik'le tanıştıktan sonra sen anlatır mısın? Ben şimdi fındığın, toprağın sıkı olduğunu buraya gelmeden izah ettim Ali Bey'e.
Şimdi evet.
Ali Bey benim fikirlerime saygı gösterdi. Ürünümü kullandı. Geçen yıl.
Şimdi bir önceki yıl 1 ton 100 kilo aldım. Kimyasal kullandık. Toprak ettim. Ondan sonra geçen yıl Şubat ayında başladık sizin ürünü kullanmaya. Benim bu bahçeme bir rüzgar girdi. Bahçede yaprak dal diye bir şey kalmadı. Sırdı attı.
Hı hı.
Yani ben başladım vurmaya ilacı. 15 günde bir vurdum, 15 günde bir vurdum. Daha önce de yine Leonard attım buna sizden.
Evet.
Bu sefer bu sene de 1 ton 4 kilo aldım. Bu sene fındık alacak senem yoktu.
Yok yılı.
Yok yılı. Bir sene 4 kilo fındık aldım. 1 ton. 1 ton 4 kilo aldım. Yine ya da kesim yapmıştım.
Bak 4 kilosu dahi var.
Bahçede kesim yaptım. Çok sık bahçem. Çok seyreltirsem kendi başına burada dal kuruduğu için çok seviyeye düşemiyorum.
Peki Ali abi sen şimdi Var olan yılda kaç ton aldın?
Hep öyle. Bir ton 100 kilo olmuyordu benim.
Bir dakika.
600-700 kilo.
Tamam. Şimdi ama yok olan yılda
Bir ton aldım. Yine aynı 100 kilo fark etti.
arkadaşlar yok yılında kaç kilo alman lazımdı?
Ya 600 kilo olurdu mu bilmiyorum <laughs> yani.
Yani değil mi?
Düşerdi, düşerdi yani. Tabii düşerdi.
Biz ama şunu belirteyim kıymetli dostlar. Daha önce de bunu izah etmeye çalışmıştım. Yok yılı da bizim ürünü kullandı ama Ali Bey burada bir şeyi kaçırdı.
Evet.
Bunu eğer biz döllenme öncesi kullansaydık öyle inanıyorum ki 1800 kilo alabilirdi.
Evet. Haydi. Heh. Evet. Bir ton 7,5 dönüm bu arazi ama bir dönemini ev yaptım. Yol var. Yani 6,5 dönüm var yok civarında.
Hocam maşallah 200'ü geçmiştir.
Yani 200 alırım.
200, 200, 200 yani 190, 180 kilo almış dönümüne.
Heh.
Yani Türkiye standartlarını yakalamış ve
Çok.
kuruyan fındık ocaklarından bunu elde ediyor.
Evet.
Değerli arkadaşlar burada Ali Bey'in ikinci ayda bizim ürünü kullanmaya başlamasından dolayı bir de bu yağlı palaz fındık. Ve Ali Bey yağlı palaz fındık bir önceki yılın kurumaları bunlar. Bu yılın değil. Onu söyleyeyim.
Ha.
Şuradaki güzelliğe bakar mısın?
Buraya bak. Evet. Siz ne diyordunuz? Çatallanma mı diyordunuz?
Kardeşlenme.
Kardeşlenme.
Evet.
Ve müthiş başladı yani.
Bakın, bak arkadaşlar.
Müthiş başladı.
Şuraya. Evet. Bu ikinci yıl zaten kendini gösteriyor.
Evet yani. Evet.
Mükemmel bir kardeşlenme söz konusu.
23 Aralık'ta son ilacımı attım.
Şimdi peki bir şey soracağım.
23 Kasım'da.
Bir sağlıkçı olarak sorayım ama yanlış anlama.
Evet.
Seni biraz yoracağım ama 10. ayda hasat sonrası ve şu tozlanma öncesinin önemi nedir?
Şimdi sizin anlattıklarınıza göre döllenme, yani fındık doğumu olacak.
Evet. Bir de döl bağlama.
Dol bağlama olacak.
Evet, döl tutma. Evet.
Evet, benim bu tepe başı olduğu için denizin rüzgarını da ben çok yiyorum. Yani bunda rüzgar olduğu zaman dal yere inip kalkıyor. Yani demesi.
Şimdi peki döl bağlama olayını biz ulu ortara konuştuk bu zamana kadar.
Müthiş bir şey.
Bir sağlıkçı olarak bunun doğruluk payı var mı yok mu?
Bak.
Sağlık sektörüyle şimdi şey yaparım, bağlantı kuralım çiftçilik arasına. Tarıma.
Şimdi tabii o yönden şimdi ne söylesem o kadar şey yapamam. Ama güz bu yıkaması kullanmamın Dediğiniz gibi siz bunu döllenmeye, dol bağlamasına çok faydasını gördüm. Göreceğiz, bu sene göreceğiz. Geçen sene kullanmadım ben bunu. Kullandım, yaz ayında kullandım bunu. Yani Şubat ayında bak.
Ama biz döllenmiş olan fındığı tutundurduk mu?
Evet tabii tuttu fındığım düş. Ben 3-4 yıl önce Temmuz'da o kadar güzel bir fındığım vardı ki Haziran Temmuz'da burada.
Hı hı.
3 yıl 4 yıl önce o dedim bu sene çok güzel fındığımız var. Temmuz ayına motor vurmaya geldim, dalda bir tane fındık yok. Ama şimdi bu sene Mayıs doğumu, Haziran'ın 6'sına kadar fındık doğumu yaptı.
İşte
İşaret koydum ben. Haziran'ın 6'sına dalda baktım aynı doğum yaptı.
peki o fındığı biz
Tuttu. Fındığım dalda. Kalmasaydı zaten fındık olmazdı burada.
kıymetli dostlar, ben burada Ali Bey'e sonsuz teşekkürlerimi iletiyorum.
Olmazdı.
Gerçekten bize inandı. Aysa Organik ürünlerinin kalitesine güvendi.
Evet.
Bizlere de inandı, uyguladı. Ve Ali Bey hem de er fındık burada tutturdu. Geçen yıl havalar soğuk gitti.
Çok soğuk. Bir de afat oldu burada.
Evet.
Şu köşede bir tane yaprak ve dal. Sadece tek tük fındık gördüm dalda. Geri kalan yaprak hiç yoktu.
Peki hocam, siz tek tük yaprak bu kozalaklar üzerinde konuşuyor ama bunlar açılacak, kuruyacak.
Kuruyor. Kuruyacak. Açılacak, kuruyacak. Ben vurdum.
Bak geçen yıldan bak ne hale gelmiş.
Evet.
Şimdi değerli arkadaşlar, Ali Bey buradaki bu çalışmalar, evet biz böyle çok afaki bir fındık düşünmüyoruz.
Tabii.
Ama ne düşünüyoruz biliyor musun? Ali Bey daha önceleri hayal ettiği hayalleri göremediği için bizim fındıkta da bir miktar, pardon bizim ürünleri kullanarak da bu hayalleri gerçekleştirdiği için Ali Bey şimdi bu mutluluğu nasıl bize izah edeceğini dahi bilmiyor.
Görelim.
Ben o kadar eminim. Çünkü bana 7.
Evet yani.
ayın sonlarıydı herhalde, değil mi? Aradı, sonsuz teşekkürlerini iletti.
Evet.
Söyler misin Ali Bey?
Evet. Yani Temmuz ayında Ağustos oluyoruz. Fındığım yine aynı fındık. Yaprak şey dallarım çok güzel gelişti. Yani güzel o afata göre dal diye bir şey yoktu. Ama gelişti, düzeldi.
Bir de kıymetli dostlar, şu anda Aralık ayının kaçıyız biliyor musun? 3'üyüz.
300.
Bu Aralık ayında bu fındık eğer 5. aydaki yaprak gibi duruyorsa Ali abi, vallahi de billahi bak bu hiç yemin etmem ama ben buradaki bu bahçede Ali Bey'in Aysa Organik ürünlerini ciddi bir şekilde kullandığını Aralık ayının 3'ünde tespitini yaptık arkadaşım.
Evet. Tabii tabii. Ben bak ya
Bırak Ali Bey bugün bir ton fındık eksik alsın. Ama bu tarihte Hiç yaprak diğer bahçelerde yokken burada 5.
Yok.
aydaki gibi yaprağın olması, Halil Başkan şurayı bak hocam, bir de sayın arkadaşım şu şeyleri görüyor musun?
Bak nasıl? Evet. Evet, çok güzel.
Gözenekleri görüyor musun? Ben buyum diyor.
Daha büyümedi bu. Biraz daha şimdi ben bakımını yapıyorum. Leonard atıyorum. Bir hafta sonra da işte ameliyatım var. Ameliyattan sonra da bir güzel kireç vuracağım bunda.
Şimdi inşallah. Yok, burayı kireç vurma.
Vurmayayım mı daha?
Yok, burayı kireç vurma.
Tamam.
Sıkı toprak bu.
Tamam.
Aman tansiyonu daha artırır. Sen ne yapıyorsun?
Atayım mı?
Tabii.
Tamam.
Bunu bak, bir de şu var arkadaşlar. Ben her zaman diyordum ki sandviç modeli yapalım. Sandviç yapmamış arkadaş.
Evet. Yani o kadar.
Klasik bir ocak dibine toprak koymuş arkadaşlar.
Evet.
Toprağı gençleştirmiş. Fındığın ocağını gençleştirmiş.
Evet.
Gelin bakın.
Çıkarttım. Eski dalımı çıkarttım.
Bak.
Kurudu. Hep kurudu.
Bakın arkadaşlar. Gel başkan şuraya bak.
Gençleştirdim.
Kıymetli dostlar. Dal hastalıklıydı. Hastalıklı dalı dahi bakın bu hale getirdi.
Evet. Çok. Evet.
Ocağın dibine toprak koyarak, yani etrafındaki toprağı koydu. Bunun arasına dışarıdan mı getir?
Dışarıdan getirdim. Dışarıdan da tabii kamyonla da getirdim. Evimin hafriyatını da taşıdım. Tabii yoksa bunlar köklü hep dışarıdaydı.
Oo. Tamam. Bak, ben şuraya varıyorum Ali Bey. Şu abi maşallah çok güzel. Abi gel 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 başkan. Gel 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 gel. Gel. Aha. Bakın arkadaşlar. Her taraf kök olmuş bak.
Evet.
Her taraf kök olmuş bakın. Hani diyordum ya kıymetli dostlar. Fındığın dibini doldurun. Bak fındığın dibini doldurun demiştim ya arkadaşlar. Bak Ali abi gerçekten sen bana bugün bir kitap dolusu bilgi verdin biliyor musun?
Çok güzel.
Bakın arkadaşlar. Fındığın dibini doldurun demiştim değil mi abi? Bu ne abi?
Evet. Hep çımak attı.
Bakın. Ey benim güzel fındık tarımı yapan çiftçi arkadaşlarım. Fındığın dibinde sandviç besleme modelinin örneğini gördünüz mü? Ne kadar oldu buradaki şey?
2019 18'den itibaren doldurdum ben bunu.
Bak arkadaşlar bizim bakın şuraya bak değerli arkadaşlar.
Evime başladım. 2019.
Ali Bey gördün mü Ali Bey?
Evet.
Doldurmanın şeyini gördün mü şurayı?
Evet, evet çok. İki kamyon büyük kamyon toprak ve evimin hafriyatını bunda getirdim ben.
Bak bak bak. Bakın arkadaşlar. Şimdi evet değerli arkadaşlar.
Taşıdım.
Ya her gün onlarca çiftçi arkadaşa izah ediyorum. Benim fındığımın dibinde kancalı kurt oldu. Benim fındığımın dibinde efendim kök çürümesi var. Benim fındığımın dibinde bilmem neler var. İşte arkadaşlar sandviç besleme modelini yaparsanız eğer, tabii benim sandviç diyorum ben. Çünkü bunun arasına ben o zaman organik maddeler koydurdum. İnorganik değil ama organik madde koyarak bakın arkadaşlar köklenmeyi biz şu anda gerçekleştirdik.
Evet, Evet. Bundan sonra başım düzeldi.
Ali Bey hiçbir yerde duymadı. Sade fındık ocaklarını kurtarayım diye uğraştı.
Evet, evet, evet.
Ve şu anda bizim de uygulamalarımız neticesinde işte anlattığım konu buydu. Ezbere konuşmuyoruz. Biz araziden gelerek size bilgi iletiyoruz. Eksiklerimiz olabilir. Ve şurada şu dalın gençleşmesini gördünüz mü? Ey çiftçi arkadaşlar. Şuradaki şu dalın gençleşmesini görün. Çiftçimin mutluluğunu görün. Lafla peynir gemisi yürütmüyoruz. Gerçekten çok güzel dallar gelişmiş. Bu dallar ve şu dal organik.
Çok fındık. Yani bu, ha bu mesela bu sene çok fındık verecek bu. İniyor. Yani genç filizde işte dalda bu sene fındık oldu benim. Yani şeyde eski dalda olmadı.
Vallahi Ali Bey, ben hiç bu zamana kadar vallahi kelimesini kullanmıyordum. Beni şimdi çıldırdın. Çıldırttın yani. Kıymetli dostlar, Halep orada, arşın burada. Ve şu anda bu yıl çok güzel fındık almasına rağmen bu arkadaşım, buyurun fındık şeyine bakın. Ürünün çalışmasına bak Ali Bey.
Böyle görmedim. Hiç olmazdı bunda.
Bir dakika.
Bahçemde olmazdı. Bu sene bile olmazdı.
Yanıma gel, yanıma. Yanıma gel Ali Bey.
Bu sene de olmazdı.
Ben sana bir şey daha göstereceğim burada.
Ben
Kaçtı şu çotanaklar? Bak. Şurayı bak bir dakika, bunları anlatabilir misin?
beşli çatanağım çoktu bu sene. Beş. Evet. <laughs> Şeyi de var. Yani doğumu da başladı. Bak bunda da fındığım var yani.
Fındığın da var.
Bunda da fındık. Bak aha burada da.
Kaçtı ama çotanaklar kaçtı?
<laughs> Çok. Bir, iki. <laughs> Yani beşte dört beşte yani evet.
Dörtlü beşli Ali Bey bak.
Üç.
Bak şuraya bak. Bak şuradaki gözeneklere bak dostum.
Evet. Evet.
Değerli arkadaşlar, ne anlatırsak anlatalım. Biz her şeyi hayal değil, gerçek insanların bahçesinin
Evet.
içinde bu konuyu anlatıyoruz. Kıymetli dostlar.
Adam Bey şurada. Ha.
Oy oy oy. Gel. Gel şuraya bir bakın.
Bu
Nedir bu hocam?
3, 6 tane.
6 tane arkadaşlar.
Ben fındıktan o kadar anlayan birisi değilim. Ben Rizeliyim.
Şunu
Fındıktan anlamam ama bunu gördüm. Çatallanma yok. Siz bir şey de yediniz.
kardeşlenme.
Kardeşlerime çok.
Çatallanma diyelim. Ya fark etmez yani.
Evet, çatallanma.
İstediğiniz gibi konuşun. Biz halkın diliyle konuşuyoruz. Halktan yanayız. Doğrudan yanayız. Evet arkadaşlar, bu çalışmamız bütün çiftçilere örnek olsun. Şu dip beslemesini yapalım. Sandviç modelini uygulayalım.
Diyelim.
İşte yeni köklenmeyi gördünüz. Ey taban arazisi olan arkadaşlar. Bak bu arazi sıkı bir toprağı var.
Evet, çok.
Kirli ve kireçli.
Yazın
Yazın çatır çatır çatlıyor.
çatlıyor. Evet.
Veya patır patır patlıyor.
Patır duyuyor.
<laughs> İşte
Ve sert çok yani şey, su böyle şey gibi, top gibi. Yani şey değil böyle bir orman oluyor. Mum şey gibi dağılır olmuyor. Çok zor.
çok zor. Evet, sıkı toprağı biz bu şekilde yaptık.
Evet. Top bakayım.
Neyle yaptık biliyor musunuz arkadaşlar? Leonardit'le de yaptık.
Evet. O yapıyoruz.
Ve yapıyoruz da. Evet, yine yapıyoruz.
Evet.
Ve bu Ali Bey Ekonomi durumu müsait olmadığı halde azar azar alıyor.
Evet. Azar azar aldım. Birden alamadım.
Benden 500 kilo istiyor. Düşünebiliyor musun?
Evet, öyle fazla.
Ben de bu tarafa geldiğim zaman Bulancak'a getiriyorum.
Evet.
Helal hoş olsun. Tebrik ediyorum sizleri.
Sağ olasın. Allah razı olsun, var olasın.
İnşallah daha güzel olacak.
Allah bütün çiftçilerimize bolca mahsul versin.
Ben bu mutluluğu var ya arkadaşlar, hiçbir değerle değerlendiremem.
Yani evet.
Bu yeter bana.
Evet. Herkese versin. Çalıştıktan sonra olmayacak diye bir şey yok. Yeter ki bahçenin içinden çıkmayacaksın. Ama iyi ama kötü. Yeter ki çalış.
Evet.
Evet.